Evet arkadaşlar, Oğuzhan ailesinin kanalına tekrardan hoş geldiniz. Size bu aralar sıkça sorulan bir sorunun e, cevabını söyleyeceğim. Şimdi o soru neydi? Şimdi abi diyor envanterde diyor, bakın envanterin şu işte bakın adam gibi bir şey var ya işaret. Bu işaretinde diyor olan sprey boyalar var diyor. Sprey işaretleri var diyor. Bakın şu. Bu işaretleri diyor ben diyor nasıl kullanacağım diyor. Ben de diyor bakın bende de birçok şey var, sembol var. Bunlar diyor ben nasıl kullanacağım diyor. Ben bugün size onu anlatacağım arkadaşlar. Bakın burada istediğinizi şuraya sürükleyip bırakabilirsiniz. dört tane alabiliyorsunuz toplamda. Yani bu dördün haricinde olmuyor. Mesela diyelim ki şunu aldınız şuraya koydunuz. O değişti. O bu tarafa geldi. Toplamda dört tane kullanabiliyorsunuz. Peki bunları nasıl kullanacağız? Hadi hep birlikte şimdi ona bakalım. Öncelikle arkadaşlar işareti nereye koyacaksak, yani grafitiyi nereye koyacaksak oraya gidiyoruz. Sağ üstte bir sprey işareti var. Bakın oraya geliyoruz. Şu yeşil şekli gördüğünüzde o yeşil şekil, yani buraya işaret grafiti koyabilirsiniz anlamına geliyor. Bakın bir tane koyduk. Şimdi bir tane de dağ deneyelim. Bakın yeşil işaret çıkmadı. Bakın kırmızı işaret var, oraya koyamıyoruz. Şimdi şöyle bir daha deneyelim. Bakın buraya oluyor. Heh, şimdi oldu. Bakın buraya istediğimiz işareti yine koyduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafa tekrar bir bakalım. Diğer tarafa. Bakın, bakın o gitmiş. Yani arkadaşlar bir oyunda bir tane işaret koyabiliyorsunuz. Bakın şimdi tekrar oraya işaret koydum. Şimdi gidip bakacağız. Orayı işaretledim kendimi. Oraya gidip bakacağız. Bu arada biri daha mı iniyor? Evet. Biri daha var yanımızda. İnşallah hemen silah alıp öldürmez. Göstereyim. Bakın. Gördüğünüz işareti dağdaki. Ben bu arada silah arıyorum ki hemen ölmeyeyim, size daha detaylı göstereyim diye. Vallahi o adam da şurada. <laughs> Neyse ölürsek de artık silah bulduysa bizi öldürür. Bakın işaret dağın tepesinde. Şimdi diğer tarafta arkadaşlar işaret yok. Bir tane işaret koyabiliyoruz. Şimdi ben bu arada silahımı falan da ayarlayayım da hemen ölmeyelim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şu sprey işaretine basıyoruz. Artık bu sprey işareti sizde nerede varsa oraya basıyorsunuz. Bunu unutmayın. O sprey işaretiyle istediğiniz yere şey koyabilirsiniz. Grafiti. Yani bunların genel adına grafiti diyorlar arkadaşlar.
Ondan hariç bir kişi daha vardı.
Hatta belki normal hayatınızda da duymuşsunuzdur.
Pusuyordu.
Grafiti çalışmaları falan diye de söylerler her zaman. Bunun adı grafiti. Bakın gördüğünüz gibi bir tane daha grafiti koyduk. Bu sefer de ne oldu? Diğer taraftaki grafitimiz otomatikman silindi. Yani bir oyunda bir tane grafiti koyabiliyoruz ve grafitiyi koyduğunuzda o hakkınız bitiyor.
Maviye falan pusmuş olabilir. Aynen.
Mesela elinizdeki mevcut grafitiler dört tane ise biz bir tane buraya koyduk. Tekrar silinse bile bu grafiti bitiyor.
Ben de alalım.